Da diyorum.
Bunlar yine doğru.
Dördü de buraya dalıyor.
Evet sen şuraya da.
Marked a location.
Onlar biz ileriye dalıyor yani.
Tepeye, tepeye dal, tepeye dal.
Hadi oğlum. Var ol.
Hadi bir silah. Hadi bir silah.
Ben bir A K'yi buldum. Bir lazer buldum.
Pompalı.
Pompalı.
Pompalı buldum.
A K buldunuz, lazer buldunuz, biz pompalı bulduk. Ben şu depe evlere bir bakayım ya.
Thompson var.
Aha A K'yi ben de buldum.
O.
Ben de bulayım.
Hacı arkamıza adam indi. Şu tarafa.
Arkamıza adam indirken.
Marked a location.
Şuraya.
Marked a location.
Görebiliyor musun onları?
Dur abi şu botu bir temizleyeyim, geliyorum ben.
Değil mi? Ya arkadaş. Hangarı geliyor.
Abi bana yaklaşın. Arı bura dört baygın oldu. Abi beni duyuyor musunuz?
Geliyorum geliyorum ben sana doğru la.
Duyuyorum.
Bir bot vurdum, mermi aldım ondan. Sağından biri geliyor Ahmet. Eğer solda adam yoksa
Ben geliyorum Ahmet'e doğru.
Şey,
onun devam et.
evet. Sen aldıysan sıkıntı yok.
Ben aldım.
Bir kişi kaldı o zaman bunlardan. Ulan bildiğin ışınlanıyor abi. Gel benden Mustafa abi.
İşaret bekliyorum.
Adam evin oradan.
Bir eve
Ahmet.
bir evin adam bayıldı da. Bunun adamı yok.
Solumda biri var abi.
Ben rushladım bunları da.
Benim soluma bakalım Mustafa abi. Adam bomba attı.
Dur, geliyorum sana doğru ben.
Onu göremiyorum.
O da gidiyor abi. Kim sıktıysa. Bana yardım etti herhalde. Aldılar adamı. Üstte adam var abi.
Evet benim önümde var. Önümde bir adam var da göremedim ona. Bakıyorum bayağıdır.
Dur abi bir dakika. Nerede gördüm mesela onu?
Şu kırmızı evde.
Marked a location.
Evet gördüm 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 atladı.
Arkaya mı atladı? Ne gördüm lan, kapıya takılı kaldım. Evde mi şimdi?
Ha, abiyle çatıda. Arkada duvarın arkasında seni gördü.
Hacı atladı.
Seni gördü. Direkt rushlama Mustafa abi. Emre abi gel. Adam nasıl vurdu?
Bir daha var adam.
Direkt zıplayıp vurdu vallahi. Rushlama abi bence bak. Sıkıntı onlar.
Orada mı var adam?
Evet evet benim önümde.
Önünde evde mi?
Vallahi şu duvarın arkasında herhalde.
Ben bakacağım. Sağda solda nerede?
Tam şöyle şurada.
Marked a location.
Oraya yattı mı? Ne oldu o ya? Yo.
O da mı bayıldı lan? Bir de adam var.
Evde.
Hangi evde? Onun değil mi? Mozart.
Abi bitti bunlar. İki var onu alsam aldınız mı?
Vallahi bilmiyorum ki.
Aldı ben istersen atarım.
Yok yok dursun tamam. Bura herhalde temiz abi.
M dört var bunda.
Bunda ne var la? On, olmazsa ben ona geçeyim ya. Mermi, parayı mermi yok ki bunda hiç.
Bari üç yüz tane mermi vardı. beş elli altı bitmiş benimki.
Parı.
Sesim var.
Mermim yok la.
Abi gel az atım da. yedi altmış iki var mı sende? Benim kullandığım silah.
yedi altmış iki.
Burada iki kişi mi ne yok?
Evet. yedi altmış.
Hadi.
Abi altı x kullan.
Sağdaki Evet evet yine gördüm adamı. Al. Ö- öbürüne de kullanın mı?
Bir de M yirmi dördün var diye.
Daha yeni buldum onu da la.
Kullan tabii.
İçeriden buldum.
Gireceğim, kendimi zor tutuyorum. Ben ya, arabaya kim ya? Ben gidiyorum abi. Şuraya. Arabayı da alayım gelin. Mustafa abi aşağıdasın değil mi?
O kim lan? Yukarıda. Tam sıkıyordum biri. Nereden sıktı göremedim ki. Ha D D A.
Çatıda durmadan.
Neyse bandajı doladım sayılır.
Ay.
Abi bizim var.
Vallahi benim de kafam geliyor. Bu Mayala yine bayıldı Mayala.
Ee,
Birini, birini daha bayın bize girelim abi.
alanda değilik. A, alanda değilik. Ona göre oynayın. Arkadan,
Onlar bize gelecek aslında.
arkadan araba. Ha.
Ben ben.
Mini var burada isteyen varsa. İşaret atsan. Ben de gördüydüm lan.
Mini'yi ben bir alayım la dur.
Gel bak burada mini var.
I got supplies.
Göster.
Çatı mı hala onlar?
Biri çatıda öbürü nerede bilmiyorum.
Öbürü de bir alt katında.
Alacı uzatılmış şarjör.
Arabaya biniyorlar abi.
Binsin binsin dört yüz on altı ile dararım.
Marked a location.
Abi uzak. Hop sağ, soldan sıkan var.
Hı. Bu da arabadan.
Arabada.
Dağınık gidelim mi oraya?
Hangisi bayıldı lan?
Gitti. Gitti mi?
Orada adam mı var ha?
Araba. Tamam Ahmet.
Bizim arabada. Bitti mi Ahmet ora?
Vallahi hiç bilmiyorum abi, bitmedi herhalde.
Bana bir leş geldi. Sana geldi mi?
Ben öldürmüş olabilirim.
Yok ya, elli tane mermim kaldı lan.
Bir kişi daha var. Abi bir kişi daha yatıyor olabilir yerde.
Evet. Ha, hacıymış o.
Bayıldı o. Nerede baydın Emre abi?
Arabanın dibinde.
Araba var mı orada? Neyse ben Meksika'da kadar geldim ya.
Buggy var buggy.
A V var lan bunda alın.
Dur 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 alıyorum. Dürbün var mı? Dürbün yok. Neye yarar?
Dur la ben alım A V M'yi.
dört x'te de takarım, bir şey olmaz. Aldım gayı. Ayrına bir iyi bir dürbün atman. Abi bir cover alalım. Kim sıktı?
Evet.
Emre abim yine.
Ben, ben,
Nerede?
Marked a location.
bir altta. Orada zaten lan sen niye öyle?
Ben bir el yedirdim Ahmet ona. Ağaçta.
Gördüm abi. Arkada da araba var.
Var o.
Var, direkt kafadan gitti adam.
Tekimiş o.
Rastgele sıktım, adam oraya durdu. Sisledi orayı. Kendimiz sisledik.
Onun canı onun canı azıdı zaten.
Yok yok, direkt kafaya değmiş. Nereden değdi?
Abi drop'u almışlar. Bunlar buralarda bir de gelin.
Önümde. <laughs> Almadı.
Gelemedim, yetişemedim ki ya. Koştum oraya doğru.
İ, ik- ikisi, ikisi de yatıyormuş orada.
He. Gördüm tam ateşi diyordum ama Emre mi aldı ne oldu?
Neredeydi?
İyi iyi iyi.